Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz geçenlerde günlük girişler aktif edildi diye video çekmiştik. Bu bir tavsiye videosu olacak. Şimdi şöyle ki baştan açalım. Burada mesajların hemen sağındaydı. Daha önce gösterdik. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 3. gün şeklinde ödülleri aldık. Bu hala testte, büyük ihtimal hani geri dönüşleri falan şey yapıyorlar. Ben de belki hani izleyen olur. Siz de desteğe yazarsanız, ben yazdım daha önce. Şimdi arkadaşlar günlük giriş diyor adı üstünde. Atıyorum 12'den 12'ye olması gerekirdi normalde bunun. Hani gün döndüğünde ben şunu bilmeliyim ki gün bitmeden oyuna bir girmeliyim. Günlük giriş yapmalıyım. Şimdi bunun detaylarını da biraz vereyim size. Şimdi şöyle bir durum var. İlk önce giriş yaptık. Sıkıntı yok. Giriş yaptığınız tarih ve saat yazıyor. Şimdi ben atıyorum gün döndü diyelim. Saati bekleyeceğim. Mesela bu tarih offsite bir tarih ama bunun üstünden de şöyle anlatayım. Diyelim 12'yi geçti, 12'yi 1 geçiyor. Ben günlük girişimi yapamıyorum. 19. dakikaya 20 olmasını, yani 12'yi 20 geçmesini beklemek zorundayım. Çünkü o tarihte girmişim. Şimdi bunu muhtemelen 12'den önce hemen gelirler. 12'den önce giriş yapar, 12'yi geçer geçmez girişim yapar diye düşünmüşler. Hani bu olmasın diye düşünmüşler. Ama bu bir çakallık değil. Yani şeyi düşünün. Bir gün ertesi gün işiniz yoktu. Geç saatte giriş yaptınız. Ertesi gün o saatte yapamayacaksınız. Ertesi gün de diyelim oynayamadınız. Hani işiniz çıktı. Normalde alabilecekken geldiniz akşam 6-7'de mesela 2 saat oyuna girdiniz. Günlük girişi yapamıyorsunuz. Neden? Bir önceki günün gece 2'de yapmışsınız. Yani bunu umarım düzeltirler. Desteğe yazdım. Sizin de yazmanızı istiyorum. Hep beraber yazalım. Bu düzelsin. Yani nedir? Ben birinci gün girişi bugün atıyorum. Akşam 8'de girdim, girişimi yapayım. Ertesi gün akşam 6 gibi girebildim. Ya da geçi düşünün. 11.30'da geldim. Dungeon'ımı yaptım. Çıkmadan bir sonraki günün girişini yapayım ki belki ertesi gün oynayamayacağım. Zaten şurayla ilgili de bir detay vermek istiyorum. Üstünüze geliyor bu itemler ve süreleri gerçekten çok kısa. Mesela 6 Kasım yarın bitiyor bu. Priest'im ben hell atıyorum ya da dungeon yapıyorsunuz sadece. Şimdi slotta oynarsanız tabii ki bu dayanmaz. Solo dungeon atarsanız filan. Onları o açıdan düşünmüş büyük ihtimal. Hani 3 tane pot nedir hemen bitiverir şeklinde düşünmüşler. Ama ya adam parti healer'sa, can basmıyorsa sizin verdiğiniz bu can potu adama bir hediye olmuyor ki. Bir işine yaramıyor. Ne oluyor? Kullanan kullanır. Biz hediyeyi verdik durumunda oluyor. Hayır ama o zaman da tüm kalabalığı kapsayamamış oluyor sizin ödülleriniz. Yani herkese hitap etmemiş oluyor mantıken. İşte ve bunların kasaya konulamaması. Mesela diyelim 5 tane atak scroll veriyor, işte bir şeyler veriyor. Kasaya koyamıyorum. Ve çok kısa, bak bunlar 1 Ocak'ken bu gerçi 1 Ocak yazıyor burada ama alım tarihi daha kısa bak. 5 gün mü 6 gün mü ne bunun süresi aldım mesela üstüne inventory'e geldiği an zaten tıkladığınız an geliyor arkadaşlar. 6 Kasım dedi. Adam PK atası yoksa o gün ertesi gün atsa yani şuysa sıkıntı yok. Hani bu ödüller böyle sabit düşünülüyorsa şu an atıyorum bu hafta verdiler bir sonraki hafta da verilecekse ne zaman denk gelirse biz işte 7 günde bir şöyle ödüller vereceğiz şeklindeyse yine güzel bir girişim olur ama çok sembolik kalmış olur. Neden? Şimdi Epic Scroll veriliyor. Onun da videosunu çekeceğim. Yani 70'e kadar geçerli. Cap 75. Maksimum sınır 75 ise bu SC'leri neden uzatmadılar onu da bilmiyorum. Hani onu da bir hata videolarına çekmeyi düşünüyorum ama 5 günlüğüne diyelim pelerin verdi. Yani ben nasıl ki pet aldığınızda sağ tık yapıp aktif ediyorsunuz. Bari bunları bankaya koymayı şey yapın. Hani tahmin edebiliyorum. Düşünceleri insanların birden fazla çarı var. Tamam benim de var. Ama ben hile yapmadım, bir şey yapmadım, yasaklı bir şey yapmadım. Bir çar fullendi, 65 oldu. Dedim ki lan salak gibi pot harcayıp duruyorum full çara dedim. Bir X7 tutturduğumda 60'a attım çarları. 60 çarlarımla oynadım ondan sonra. Bir baktım 4-5 tane çarım oldu. Mage ile oturup slota oturtup normalde o bir suç değil. Hani slota çökmüyorsun, bir şey yapmıyorsun. Yan makinenden açıyorsun. İki tane senin gibi insan buldun diyelim. Buff atıyorsun çarına. Devam ediyorsun kasmaya. Ben o şekilde de kasmadım çarları. İki tane priest'im var mesela. Bir tanesini mage açtık hep beraber arkadaşlarla. Yana koydum buff atsın diye. Ama klandan biri geldi diyelim buff atacak. Biz kendi çarımızı çıkarttık. O kişileri soktuk. Bu bir suç değil. Suçu olmayan bir şeyi cezalandırır gibi oluyor. Ya işte kasaya atar birikire. Bırakın biriksin. Zaten hani slottan çıkan pot şu bu yetmiyor. 300 tanecik pot vermişsin. Onu da 5 güne kullandın, kullandın, kullanmadın. Sileriz modu. Ha tamam. Dediğim gibi solo dungeon şu bu yaparsınız 5-6 gün zaten biter. Ama ben mesela sıkıldım. Hani drop oranları dün biraz arttırıldı ama hiç çıkmıyordu. Solo yapmayı bıraktım 2-3 gün önce. Şimdi de sürüncemedeyim. Hani belki <clears throat> bu potları kullanayım diye hani düşünebilirim.
Umarım arkadaşlar siz de bu videoyu gördüyseniz sesimizi duyurabiliriz. Siz de desteği yazın. Ben yazdım desteği. Hani inventory'den birincisi bu aldıklarımızın çok kısa sürelerde olması ürünlerin. İkincisi inventory'den bankaya atamamamız büyük sıkıntı. Ben işte ilk hatta elimdekileri kullanmaya devam ediyordum. İlk 3 gün öyle yaptım. Bunlar binlikti. Onları devam ettim kullanmaya. Sonra bir fark ettim süresi kısaymış. Hemen diğerlerini kullanmaya başladım. Durum budur arkadaşlar. Verilen SC'lerin hani 70 üstüne de devam etmesine, yani büyük ihtimal onda da şöyle düşündüler. Hani 75'e hızlı kasılmasın gibi düşündüler herhalde. Bilemiyorum. Desteğe siz de yazın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.